İnanmıyorum.
İnan Ayşegül.
Ya çok inanmak istiyorum ama bir türlü inanamıyorum.
Ferit de bana evlenme teklif ettiğinde ben de günlerce uyumamıştım Ayşegül.
Nasıl yani? Şimdi Selim bana evlenme de mi teklif etti?
Aa yok artık Ayşegül. Dur, daha on altı yaşındasınız.
Peki evlenme teklif etti de ne oldu ha? Beni nikah masasında bırakıp gitti. O gün bugündür düğün dernek denince İçime bir kor düşer. Kaderin bana oynadığı acı oyun gelir aklıma.
Ay Selda, bırak bu acıklı Türkan Şoray rollerini.
Niye, ben kendisinin hayranıyım. Onun filmleriyle büyüdüm ayrıca.
Atma Selda. Türkan Şoray filmleri oynarken sen beş yüz altmış beş yaşındaydın bir kere. Ha ama o günden beri bir gıdım bile büyümedin. Hala çocuksun, o başka. Hadi Ayşegül, okula geç kalıyorsun, fırla. Hadi sen de saatçi dükkanını devretmeye.
Tamam.
Melda, Ayşegül'ün okula geç kaldığını nasıl anladın? Saatine bakarak. Saat. Saat çok önemli bir şeydir Melda insanın hayatında. Hadi gel, yüzde elli ortak ol bana ha? Ne dersin?
Hayır Selda.
Üf, iyi, tamam. Tamam. Ayşegül. Canım, bak bu saat işinde çok para var. Eğer okul çıkışı tezgahın başında durursan sana yüzde on beş veririm. Part time işi, ha?
Selda!
Ay iyi, her şeye yetiş, her şeye. Ah ah Ayşegül'cüm. Ferit bana çıkma teklif ettikten sonraki ilk buluşmamızdan önce ben de senin kadar düşünceliydim. Acaba gece pişman olur da ya bütün bunları unut gitsin der mi?
Hı hı.
Ya da kendisi söylediklerini hatırlar mı, unutur mu diye düşündüm.
Biliyor musun? Ben de aynı şeyleri düşünüyordum.
Ee, biz de aynı yollardan geçtik canım. Ama bu sorunun cevabı çok basit biliyor musun?
Ne?
Kesin unutmuştur. Bu erkek milleti böyledir Ayşegül. Önce seni heyecanlandırırlar, hayaller kurdururlar. Ondan sonra of of.
E, peki Ferit de mi sana böyle yapmıştı?
Hani ben demiştim ya konservatuvardayken kemanım düştü kırıldı diye sana.
Hı hı.
Yalan. Bir gün gece beni eve bırakırken Ferit bana çıkma teklif etti. Ben de bütün gece düşündüm, heyecanlandım. Ertesi gün okulda yanına gittim. Ve dün gece düşündüm, teklifini kabul etmeye karar verdim dedim. Bana ne dedi biliyor musun?
Pardon, çıkaramadım. Ne teklifi?
E, sonra ne oldu?
Sonra, sonra ne olacak? Ertesi gün beni çağırdı, özür diledi. İşte yanımda arkadaşlarım vardı, karizmam çizilmesin diye böyle yaptım dedi.
E bir de ayağına çağırdı seni.
E mecburen, çünkü hastanede yatıyordu. Karizması çizilmedi ama benim keman tak kafasını buradan buraya kadar çizdi. Yani o da öcünü aldı ama sonuç olarak beni nikah masasında tek başıma bırakıp gitti.
Yani Ayşegül bu, bu erkek milletine güven olmaz. Sen her şeye hazırlıklı ol. Sakın sonra hayal kırıklığına uğrama. Burada tecrübe konuşuyor, tecrübe.
Hı hı.
Çok dikkatli ol Ayşegül.
Of ya. Selda halam ya haklıysa? Ya Selim gerçekten dün öyle dediğine pişman olduysa? Ya ben onu sırf Tuğçe'ye başımdan atmak için söyledim. Unutalım gitsin derse? Of. Yok ben kendimi bütün bunlara hazırlayayım. Sonradan hayal kırıklığı yaşamayayım. Evet evet. Selda halam haklı. Erkek milletine güven olmaz. Sen yine dün hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam et Ayşegül. Selim'i görünce de sakın heyecanlanma. Her günkü gibi davran. Yoksa çok üzüleceksin.
Merhaba. Yarım saattir seni bekliyorum kapıda. Tam aramak üzereydim artık. Bu sana. Ayşegül. İyi misin sen? Bak sakın bana nereden çıktı bu çiçek diye sorma. Hani dün akşam hatırladın mı? Allah Allah. Korktuğum başıma geldi galiba. Ayşegül. Bak sakın bana dün akşam ne olduğunu hatırlamıyorum deme. Okula gelirken bütün yol boyunca bunu düşünmenden korktum.
Yo yo hatırlıyorum Selim. Hiç hatırlamaz olur muyum? Ay böyle bir şeyi unutmam mümkün mü hem zaten? Ayrıca e, benim hiç aklımın ucundan geçmezdi bizim dün konuştuklarımızı unutman.
Ne bileyim, hayatımda ilk defa böyle bir şey yapıyorum. Daha doğrusu ikinci defa.
Birincisi kimeydi?
Sana, hani sizin kapının önüne gelip gözlerimi kapatıp sana çıkma teklif etmiştim. Ama sen cevap vermemiştin.
Hadi biz şimdi tıp sihri yapalım ve susalım.
Peki, hazır mısın?
Hazırım.
Dön bakalım hadi.
Tamam.
Şimdi ellerimizi birbirimizin ağzını kapatacağız ellerimizle.
Hı hı.
Sonra üç kere önce sağdan sola, üç kere sonra soldan sağa, üç kere kafamızı çevireceğiz. Tamam mı?
Ne haber Ayşegül? Biliyorum şaşırdın. Şimdi içinden gecenin bu saatinde ne işin var burada diyorsun. Aslında bu soruyu yarın soracaktım. Ama yarına kadar bekleyemedim. Kusura bakma Ayşegül, bekleyemem. Şimdi sormak ve cevabını duymak zorundayım. Zaten cesaretimi zor topladım. Bu benim hayatımın en önemli anı. Bak, şimdi gözlerimi kapatıp soracağım. Benimle çıkar mısın?
Bak, eğer cevap vermezsen anlarım. Yani belki de ben ümitlendim. Yani belki de daha vakti değil. Anladım. Beni üzmemek için hayır da diyemiyorsun. Tamam, unut bunu. Söz, bir daha bu konuyu hiç açmayacağım. Yarın bu akşam hiç yaşanmamış gibi hayatımıza devam edelim. Yarın okulda görüşürüz. Hatırladın mı?
Evet. Aslında orada cevap vermek istemiştim sana da bir türlü konuşamıyordum.
Niye?
Çünkü... E, çünkü...
Tamam Ayşegül, söylemek zorunda değilsin.
Yok yok, cevap vermek istiyorum. Ama bir türlü konuşamıyorum. Neyse boş ver, hem geçmişte kaldı değil mi?
Evet ama sen yine cevap vermedin. Ben sana bir sakıncası var mı diye sordum. Sonra sen bayıldın. Yani bilemiyorum.
Ha, yok yok. Yani yok dediysem bir sakıncası yok. Yani yoksa var. Yani sakıncası var değil. Yani e, öyle bir şey var yani. Senle ben... Evet.
O zaman al bunu. Hadi koş.
Koş koş.
Şey Ayşegül. Ya istersen sınıfta pek belli etmeyelim. Şimdi arkadaşlar...
E, olur. Hem ben zaten çok utanırım.
Ben de. Yani şimdi arkadaşlar bakar. Ondan sonra...
Sonra gülüşürler.
Ama bak sakın yanlış anlama. Saklamak istediğimden değil.
Yok yok canım, ben yanlış anlamıyorum. Hem ben de zaten aynı şeyi düşünmüştüm.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Buyur.
Tamam. <clears throat>
Ve işte karşınızda okulumuzun birbirine en çok yakışan çifti Ayşegül ve Selim. Ya. La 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 la. Buyurun şöyle sıranızı alayım. Buyurun buyurun. La la la
Hadi ya. Alkış alkış.
Baksana ne güzel yapmışlar.
Alkış. Darısı başıma.
Ay ne romantik. Aa, ay ne yapıyorsun?
Sakarsın kızım sakar.
Acıdı mı?
Bu ne gürültü?
Gerçekten çok pardon acıdı. Tamam iyi.
İlim irfan yuvası burası, çocuk yuvası değil.
Kalbe bakar mısın, bizim için yapmışlar.
Okul burası, okul.
Var olun abicim be.
Dersimiz neydi bizim? Biyoloji değil mi? Durun tahmin edeyim. Bitkilerde fotosentez. Ya da hayvanlarda kalp nasıl çalışır? Ha?
Göstereyim ben sana nasıl çalışır.
Selim.
Göstereyim bence ha.
Ya Selim dur yapma. Dur diyorum.
Şşt, durun yavrum, ayrılın ayrılın. Ne yapıyorsunuz burada? Ayrılın. Ne oluyor yavrum burada? Ne yapıyorsunuz?
Vallahi bizi bilmem de bazıları sınıfta düğün yapıyor.
Ne düğün yavrum? Yani iki dakika derse geç kaldım. Hemen düğün dernek kurmuşsunuz. Aa, ne kadar meraklısınız böyle eğlenmeye ya. Geç yerine geç. Geç anne.
Selim gel.
Geç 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 geç.
Gel canım.
Bak bak geç. Geç yerine. Geç yavrum geç. Geç anne. Geç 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 geç. Yavrum Tuğçe nerede?
Uf hocam bilmiyorum ki. Birlikte girmiştik sınıfa.
Ee?
Ama şu güllü sırayı görünce kaçtı.
Hangi sırayı?
Güllü hocam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.